Merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili aslan burçları. Öncelikle kanalıma abone olmayanlar varsa kan- kanalıma abone olmalarını rica edebilir miyim? Şimdiden teşekkür ediyorum. Bakın şimdi ilk görüntüde e, yalanlara, kişilere bir şekilde sırtınızı dönmüşsünüz. Bir kibir var. Yani kibirlisiniz demek istemiyorum ama düzen, hayat, insanlar. Şimdi iki kişiyi ele alalım. Biri aslan burcu olsun, biri de işte başka bir burç olsun. Siz e, toplumda e, ülkelerin başındaki kişileri, ülkede yaşayan insanları, işte makam sahibi kişilerin e, davranış biçimlerini yargılarken e, işte dini de, meslekleri de işte sorgulama esnasında işte diyorsunuz ki ha işte inanç buysa ben e, inançlı değilim. İşte ne bileyim kadrolu iş yapmak e, köleliktir. Ya da işte yani dini yargıları ya da e, işte başka şeyleri kişilerle bağdaştırıyorsunuz. Yani karşıdaki kişi, örnek verelim, Müslüman olsun e, ama kötü işler yapıyor diye siz Müslümanlıktan nefret ediyorsunuz. İşte karşıdaki kişi market işletiyor, e, içki satıyor. Siz e, genel olarak e, marketçilikten soğuyorsunuz. Mesela, mesela bu saçma bir örnek olur ama hani e, örnek verelim ya da işte insanları ne bileyim böyle sorguladığınız için bu dönem biraz içinize kapanacaksınız. Biraz daha sorgulama, e, işte birçok e, konu hakkında yalnız kalacaksınız ve bu yalnızlıkta size e, doğruyu, yani genel geçer e, dünya üzerinde ahlak, e, değer yargıları tektir. İnsanları, birçok insan yanlış yapıyor diye din kötü değildir. Birçok insan yanlış işlerle uğraşıyor diye devlet kötü değildir. Birçok insan ne bileyim vatanı veya işte topraklarımızı ya da toprakları hangi vatanda yaşıyorsanız hani bir şeyler yanlış gidiyor diye e, dünyayı yakamayız. Onu söylemek istiyorum. E, böyle düşünebilirsiniz bu sıralar. E, bu konu hakkında da bunu <laughs> söylemek istedim. Biraz güçsüzleşeceksiniz sonra çünkü hani e, çevrenize yaydığınız belki de bu düşünce, e, hayata bakış açınız e, sizin tek kalmanıza sebep olacak. Biraz daha düşüneceksiniz. Biraz daha aslında gözle, gözlük takmışsınız. Bunda ne demektir? Ee, yani görmek, duymak istemiyorum. Karşıdakilerin fikirleri benim için önemli değil diyorsunuz.
İnsanların e, e, sizin düşüncelerinizin karşısında birlik olmasını da hazmedemiyorsunuz, çıldırıyorsunuz. Yani çıldırıyorsunuz derken belki de çok umursamazsınız ama neden kabul ettiremiyorsunuz tarzında. Burada resmen yüz ifadesi ve kafa belli oluyor ve birilerine yardımda bulunuyorsunuz. Yani e, birinin e, ya da yardıma benzemiyor, böyle çocuğu çekiştirmek gibi bir şey bu. Karşılıklı, yani bu çift olan e, veya çocuğu küçük olan bir aslan burcuysanız e, çocuğunuzu görememe gibi bir sıkıntısı olan için söylüyorum. Yani böyle biraz daha bu konuda mücadele etmek istiyorsunuz ama yani karşı taraf da sinirli ve çok nefretle bakıyor. Bakın şuradaki bakışı çok e, kötü. Evet, geç, e, bu dönemde geçtiğiniz e, süreç size farklı şeyler öğretecek. Hayatın, yani sürekli hayatı sorgulamanız, e, hayata diğer insanlardan çok farklı bir bakış açısıyla bakmanız sizin bedeninizi, vücudunuzu, psikolojinizi hırpalamış ve hırpalayacaktır da. Yani e, ne hayatı çok ciddiye almayı düşüneceksiniz, yani düşünmelisiniz, ne de çok e, vurdum duymaz olmalısınız. Yani ikisinin arası e, dengede olmak. Hani her zaman her şeyi dengede tutmak gerekir. E, çünkü bakın siz sizin enerjiniz yoksa yanınızdakinin de enerjisini çekersiniz. E, sonra bu bir dönem böyle dedim ya, geçen sefer de söylemiştim, artık destek olma vakti sizden diye. Ama siz de güç kaybedince e, o tarafa ne kadar destek olabilirsiniz? Çünkü dünya, zaman o kadar hızlı akıp gidiyor ki e, hani düşünecek vakit yok. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki aslında çok güzel ama bir o kadar da e, artık dönüşüm, dönüşüm durumundayız. Hastalıklar, problemler bu dünyanın da artık dönüşüm sürecine girdiğini gösterir. E, dünya bile artık bir şekilde değişmek istiyor. E, ve bu yüzden e, ya üzerindeki, yani yanlış mı düşünüyorum ama insanların ölümüne fazlalıkları atıyor anlamında da düşünmek istemiyorum. Sonuçta bizler de risk grubundayız. Yarın bizim de ölmeyeceğimizin bir garantisi yok ama diyorum ya, dünyaya mı ağır geliyor? Artık dünya silkeliyor, sallıyor yani depremler, olaylar. Bu durumu sorguluyorsunuz, sorguluyor olabilirsiniz.
Ee, sonra işte sırtınızı alıyorsunuz bakın artık, çünkü bu sizsiniz, sizin beden tipiniz, bakın burun, bu da sizsiniz. Sırtınızı alıyorsunuz, diyorsunuz ki ben yükleneyim artık sorumluluğu, sen ne istersen o olsun hayatım. Artık bir şekilde e, dünyanın geçici oluşuna, e, seyre, e, geçici oluşunu seyretmeye değil de bir şeyler yapmaya karar vereceksiniz ama hani evet, e, ne kadar doğru bir yerden. Biraz içinizde sıkıntı, bakın şurada bir kabarıklık var. İçinde elimi sileyim önce bir. Şu kısımda e, göremeyebilirsiniz. Ben şöyle göstereyim. Şu kısımda gözler, bakın. Göz, ağız o kadar belli ki gözler, burun, ağız şurada. E, tam kafanızın üstünde böyle bıngıldak bıngıldak deriz ya bebeklerde. Tam o tepe noktanızın biraz daha böyle o, bu tarafa, e, alna yakın tarafında ya da tepenizde e, bir e, mücadele içindesiniz. Yani sürekli kafanızda e, geçmişteki travmalarınızla başa çıkma yöntemleri araştırmak, işte geçmişle alakalı. Bu erkek aslan olun ya da olmayın. Erkek aslanlar e, kabule geçiş sürecindeler ama kadın aslanlar biraz daha sorgulama sürecindeler. E, bu, bu benim fikrim. E, her burcun erkeği ve kadını gerçekten farklı oluyor. E, şöyle sorgulama sürecindesiniz, gözlerinizin açılması, bazı gerçekleri görmeniz hem acı veriyor hem de bir yandan da size haz veriyor. Bu dünya ile alakalı keşfettiğiniz yeni şeyler size heyecan da katıyor aynı zamanda. Evet, birileri ağzını açmış, böyle içinde dışında ne varsa size karşı e, haykırma durumunda. Bununla, bu gerçeklerle yüzleşmek e, tabii ki sizin e, yani bir an önce kendinizi savunma mekanizmanız e, hemen harekete geçtiği, devreye girdiği için çok da ezilmezsiniz. Yani sizi ezen kişiler e, eğer mesleği olmayan bir aslansanız, hani ev hanımıysanız, bir e, genç kız olarak mesleğiniz yoksa, okutulmadıysanız ya da herhangi bir mesleğe sahip değilseniz, e, evet biraz daha ezilme ihtimaliniz olabilir. Ama mesleği olan, özgüveni olan bir aslansanız buna asla müsaade etmezsiniz. Ya ben her zaman şunu söylemişimdir. Karşı tarafa kendini savunsan da eziliyorsun, savunmasan da eziliyorsun. Sadece işte e, bazen mücadele gücünüz e, oluyor, bazen de e, ara vermek istiyorsunuz işte. Bu dönem e, tam hayata atılacakken bir şeyler yine e, sizi geri geri itecek. Yani teknolojik aletlerinizin bozulması, ne bileyim Böyle bunlara bir dikkat edin. Bir işlerinizi sekteye uğratacak bir şeyler olacak. Bir E harfi var diplerde. Sizin o kişiye karşı bağırdığınız, bakın ağız açık. E harfi de karşı tarafta, biraz daha yaklaştırayım. E olduğunu görün. Şu. Yani biraz daha bilinçaltınızda yaşadığınız şeyleri, geçmişi bu kişiye karşı hem haykıracaksınız hem de yargılayacaksınız. İnsanları yargılamak karşı tarafın hoşuna gitmeyecek. E, diyorum ya, yani siz aslında dünyanın düzelmesini, herkesin e, gerçekleri kabullenmesi adına bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama bu sadece e, işte bir şeyler e, ne bileyim, hani e, herkes bunu kabul etmeyebilir. Bugün e, insanların yanlışlarını yüzlerine söylemek birdenbire. Çünkü Aslan Burcu'nun genelde söylüyorum, bana kırılmayın. E, en son söylenecek şeyleri ilk söylersiniz. Bu da kişileri kaybetmenize, size karşı ters tavır, aslında sizin dürüst olduğunuzu, güvenilir olduğunuzu her daim bilirler ama bu kalp kırıklıklarını herkes kaldıramaz. Size göre de kişiler tek olmalıdır. Yani siz karşı tarafı e, yani empati yapmazsınız, çok fazla yapmazsınız yani. O yüzden karşı tarafı suçlarsınız ve bu suçlama e, psikolojisi aynı kişinin bir benzerini tekrar karşınıza çıkarır. O yüzden suçlamadan o kişilerin de bu özelliklerini, hayata bakış açılarını, değer yargılarını kabul ederek devam edin diye tavsiye ediyorum. Zihninizdeki yolculuk e, tepede kalmış, askıda kalmış bir araba yolculuğu. Yani gittiğiniz yerlerde de çok memnun, çok mutlu değilsiniz. Gitmek istediğiniz ya da yerlerde de çok mutlu değilsiniz. Hayatı böyle e, yani şimdi çok negatif bir fal oldu diyeceksiniz, alt yorumlara yazacaksınız ama e, hani belki de ben de etkilenmişimdir bu e, dünyanın işte düzeninden, bu virüs alarmından. Evet, bu virüsten ölen sayısı belki de gripten ölen sayısından çok az ama ister istemez bir e, enerji, panik enerjisi ve bu hepimizin aurasına da bir şekilde temas ettiği için e, ben de olumsuz yorumlar yapmış olabilirim ama gördüklerim bunlar. Zaten siz kendi potansiyelinizi bildiğiniz için e, düşüncem odur ki benim söylediğim olumsuz şeyleri çok takmayacaksınız. Yine gücünüze odaklanacaksınız. E, sizin nasıl hani güçlü insanlar olduğunuzu bildiğim için çok da e, <laughs> bu konuyu kabul edeceğinizi düşünüyorum. E, benim amacım sadece sizin çevrenizdeki kişilere e, davranış biçiminizi söylemekti. E, başka e, bundan başka ne tavsiye edebilirim? <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.